Geçtiğimiz yıl TOKİ ile Emekliler Derneği'nin imzaladığı protokol gereğince her ilde emeklilere uygun ödemelerle konut yapılması için Düzce İşçi Emeklileri Dul ve Yetimleri Derneği de harekete geçmişti. Dernek Başkanı Feridun Alganoğlu projede geçen süreci hatırlatırken arsanın tahsis edildiğini belirtti.
7 Haziran seçimlerinden sonra dönemin Başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu emekliyi 240 ay vadeli 250 TL taksitle kira öder gibi ev sahibi yapacağız dedi. Türkiye genelinde tüm emekliler sevindi, umutlandı. 1 Kasım seçimlerinde hükümeti takdir etti. Emekliler Derneği şubeler aracılığıyla üyelerimizin taleplerini aldık. Bu talepler doğrultusunda prosedür gereği Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi'nden arsa talebinde bulunup dönemin valisi ve belediye tarafından talebimiz karşılandı. Merkez Kirazlı Köyü'nden içinde mülkiyet Merkez Kirazlı Köyü'nde hazineye ait 100 ada 2 parsel numaralı 102.883 metrekare yüz ölçümlü arazinin valilik tarafından TOKİ'ye devri yapıldığına dair bilgilendirme yazısı derneğimize gelmiştir.
Projeyle ilgili Bakan Faruk Özlü'ye ulaşmak ve bilgi vermek amacıyla AK Parti İl Başkanlığı'na ellerindeki bilgileri aktardıklarını söyleyen Alganoğlu henüz geri dönüş olmadığını bildirdi. Bakan ve milletvekillerine sitemde bulunan Alganoğlu bu projeden haberdar olmadıklarını vurguladı.
Çevre illerinden derneğimizi ziyarete gelen milletvekillerin bu çalışmalarımızdan haberleri olduğunu görüyoruz. Fakat bizim bakanımız ve milletvekillerin bu çalışmalardan haberdar olmadıklarını üzülerek söylüyoruz. Bu durumda anlıyoruz ki emekli ile ilgilenen yok. Sayın Bakanımız ve milletvekillerimize sesleniyorum. Düzce'de bütün sivil toplum kuruluşları ziyaret ediliyor da 4500 üyesi bulunan Emekli Derneği Düzce Şubesi ziyaret edilmiyor. Bu proje ve çalışmalarla ilgili Düzce milletvekillerinden çaba sarf etmelerini ve Düzce'mize bir emekli sitesi kurmak için TOKİ ile temasa geçmelerini istiyoruz.